Sen sporcu musun?
Atletizm.
Uzun mesafe mi?
Beş bin on bin koşuyor.
Maşallah.
Biz ısın mıyız?
Sadece yarışmayı pek sevmiyorum.
Rekabet yoksa suçlama da olmaz.
Antik şehre nereden gidiliyor acaba?
İyiliğin iyi olduğunu bilen herkes kötülüğü yaratır.
Lafla bak şu lafla.
İşte şampiyonumuz Suna Kaya.
O kişi ben değilim. Suna başka biri.
Aşk yok hiç burada, hiç yok, hiç yok. Aşk...
Bana bir şey yapmazsınız değil mi?
Suna iki turda.
Senin neyin eksik o kızlardan?
Peki aslında kimsiniz?
Sen koş gel.
Sana risk yok, risk bize.
Korkuyorum ne olur.
Korkma, buradaki bütün evlerin duvarları taştan korkma. Yazabilirsin de tüm kuralları baştan korkma. Düşürebilir düşünceler kralları tahttan korkma.
Affet.
Şimdi de terörist mi kesildin başımız?
Niye? Çünkü tehlikeli.
Ne yapıyorsun be sen?
Bozacağım bu düzeni ben, göreceksin babacığım.
Vücudunu tam ıslak ıslak öpüşmek isterdim. <laughs>